Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Akrep burçlarını ve yükselen burcu Akrep olan arkadaşları 15 ile 21 Şubat 2021 haftasında neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. O, iş hayatınızda sevgili Akrep burçları, oraya bir kurtarma çekeceğiz. Mecbur. Aşk hayatınız güzel. Sağlık hayatınıza bakalım. O da iyi. Sevgili Akrep burçları, belirleyici kartınız Kupa Kralı çıktı. Duygusal geçireceğiniz bir hafta olacak bu hafta. Duygularınızı yoğun yaşayacağınız bir hafta olacak. Aynı zamanda yolculukla alakalı bir takım konular ortaya gelebilir. Yola gitmeye, özellikle deniz yolculuğu gibi deniz aşırı bir yola gidebilirsiniz. Deniz yolculuğu derken hani gemiye, vapura binip gitme <laughs> olayı değil sevgili arkadaşlar. Gerçekten yani deniz olan bir yere gidebilirsiniz. Onun dışındaysa bir takım şeyleri bu hafta bitireceksiniz ve yeni bir şeylere başlayacaksınız. Duygusal olarak geçireceksiniz ama bir takım net, kesin olması gereken kararları da alacaksınız ve bir şeylerin üstünü kapatıp bitirip yeni bir şeylere başlayacaksınız ve bu başlayacağınız yeni şeylerde bitireceğinize göre daha iyi şeyler olacak arkadaşlar. Yani bitimi iyi ve muhtemelen bu iş hayatınızda olacak. Neden? İş hayatınızda kule çıktı. Kule kartı yıkım kartı zaten ve bunun üzerinde çıkansa Azize kartı. Bu da üçüncü şahıslardan dolayı, işinize müdahale edilmesinden dolayı bir bitişi, bir yıkımı gösteriyor ve kılıcınız elinizde soğukluktur bu da aynı zamanda. Keskin net konuşmalar olacak. Hani lamıcımı yok deriz ya, o tarzda yani öyle bir yaklaşımınız olacak. Şimdi buna çekeceğiz dediğim gibi, çünkü işinizde beklemediğiniz, ummadığınız bir şeyler de olabilir. Artık yeter, ben gidiyorum diyebileceğiniz şeyler de olabilir. Şeytan kartı çıktı. Şeytan kartı sevgili arkadaşlar zaten laf, söz, dedikodu, entrika, iş çevirme arkadan, yüze gülüp arkada kuyu kazma. Yani şeytanın yapabileceği her şeyi, bütün şeytanlıklar mevcut bu kartta zaten. Bir kart daha çekeceğiz.
Evet. Bu güzel. Bu güzel. Peki sevgili akrep burçları. Sonucu güzel olacağını bilin. Yani bu hafta sizi biraz işinizle alakalı çalkantılı bir hafta bekliyor olabilir. Yani gerçekten hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir takım şeyler duyup öğrenebilirsiniz. İşinizden bile çıkabilirsiniz ya da işinizi o an terk edemiyorsanız bile artık kesin hani bu iş artık hani çığırından çıktı, artık tadı tuzu kalmadı deyip kendinize yeni bir iş bakmaya başlayabilirsiniz. O esnada burada kalırsınız. Ama ciddi anlamda bir iş değişikliği düşünmeye başlayacaksınız ya da gerçekten zaten resti çekip çıkacaksınız. Böyle bir durum söz konusu ve buna sebebiyet veren de üçüncü kişilerdir. Sürekli işinize müdahale edilmesidir ve arkadan iş çevirenler var. Bundan dolayı. Ama sizin tutumunuz net, hiçbir zaman çizginizden feragat etmemişsiniz, dışına çıkmamışsınız ve yine kesin net tavırlarla ve konuşmalarla kendinizi ifade edeceksiniz. Öyle davranacaksınız. Sonrasındaysa, daha sonrasında güzel bir takım iş teklifleri de var. Para kazanma da var. Bolluk bereket de var sevgili akrep burçları. Yani bu olayı bu hafta yaşarsanız kafanıza fazla takmayın. Sonrası da güzel gelecek, yani size iş var. Hani şey düşünmeyin ya da sizin bu tavrınızdan sonra ya da güzel bir teklifle sizinle tekrardan konuşmak isteyebilirler. Aynı yerde olabilir bu. Gelelim aşk hayatınıza. Aşk hayatınızda daha çok anılarda kalacağınız, daha çok geçmişi düşünüp vakit geçireceğiniz bir haftanız olacak sevgili akrep burçları. Sanki evlilikte olur bu. Değnek dörtlüsü bir çatı altındaki ilişkiyi gösterir. Bu gerçekten evliliği düşündüğünüz bir insanı, kendinizi huzurlu, mutlu hissettiğiniz bir insanı da gösterir. Aynı zamanda gerçekten evliyseniz eşinizi de gösterir. Yani kendi hane içinizdeki mutluluğu gösterir. Ama siz daha çok anılarda kalacaksınız bu hafta ve kendinizi bazı bir takım konularda eli kolu bağlı hissedip engelli hissedeceksiniz. Yapmak istediğiniz, atmak istediğiniz adımlar var ama bunları nasıl yapacağınızı kestiremiyorsunuz. Tabii bu hafta için. Aynı zamanda çocukları olan arkadaşlar için sizler de bu haftayı çocuklarınızla ilgili konularla duygusal olarak geçirebilirsiniz. Güzel ama gerçekten duyguyu yoğunluğu barındıran güzel bir çocuklarla ilişkiniz olacak bu hafta. Bu onu da gösterir.
Diğer türlü ise ilişkisi olmayan arkadaşlar, sizlerse anılarda kalacağınız, daha ziyade eskiyi düşüneceğiniz ya da eskide mazide kalmış birileri varsa onları düşünüp zaman geçireceğiniz bir hafta olacak sevgili arkadaşlar. Peki sağlık? Sağlıkta aslında sizin daha önceden bir sağlık sıkıntınız olmuş sevgili arkadaşlar. Ve siz bunu atlatmışsınız başarılı bir şekilde. Bu hafta tekrardan onun dönmemesi için bu sağlık sıkıntısının daha bir kendinize dikkat edeceğiniz bir hafta olacak. Ve gerçekten aile içi de böyle, yani topluca, hani sadece siz değil, aile fertlerinizden ya da yakın çevrenizden bir takım insanlar da size sağlığınızla ilgili ihtimamda bulunacak, ilgi alaka gösterecek. Ve siz sağlıklısınız zaten, güzel para prensi çıktı. Sağlıkta zaten güzel bir şeye dimdik ayakta duruyorsunuz. Ve sağlık sıkıntınız böyle bir şey geçirmemişseniz de arkadaşlar, sizler de bu kart bu hafta biraz daha kendinize dikkat etmenizi söyler. Bağışıklık sisteminize dikkat edin. Kendinizi fazla yormayın. Bunun dışında zaten her şey yolunda. Evet sevgili arkadaşlar, sizi de bu hafta böyle bir açılımla nasıl diyeyim? Bu hafta sizi böyle bir hafta bekliyor diyeceğim artık. Değişik bir cümle oldu. <laughs> Ama önümüzdeki hafta sizi neler bekliyor onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.